Bundan sonra vur patlasın, çal oynasın. Bizim, biliyorsun değil mi? Yok eriğin dalı, yok armudun sapı, yok kirazın çöpü. Gelsin bir erik dalı. Allah! Bu ne güzel türküdür. Bu ne güzel enerjidir. Azıcık oturuyorduk kızım. Etme kızım, çalma kızım, oynatma kızım dediniz ama oturmak yok. Başkanım kaldır kolları. Başkanım kaldır kolları. Haydi eller. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsme eller, eller, eller oynasın eller. Şu gelene kim derler, karşıda gelenin kızına, güzelin kızı derler. Eller oynasın eller, şu gelene kim derler, karşıda gelenin kızına. Hadi kaldırın kolları. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın kırılıverir, haydi kırılıverir. Elin oğlu naziktir, elin oğlu naziktir. Amanın darılıverir, haydi darı eller, eller, eller oynasın eller. Şu gelene kim derler, karşıda gelenin kızına, güzelin kızı der. Eller oynasın eller, şu gelene kim derler, karşıda gelenin kızına, güzelin kızı.
Başkanım diyor, insanlarımı selamlayayım. Yok ya diyor, kaldırayım kolları oynayayım mı? İkisinin arasında kaldı başkanımız. Evet, Sayın Hakan Tütüncü Beyefendi teşrif ettiler salonumuza. Hoş geldiniz Sayın Başkanımız. Ayaklarınıza sağlık. Biz de Bucak'ı tanıtıyorduk işte. Bucak dediğimiz çok kıymetli, güzel bir ilçemizdir. Burdur Antalya yolu üzerinde kurulmuş olup nüfusu bir lokum gibi inciri, böyle kaymaklı kaymaklı salebi, buz gibi akan suyu, Karacaören barajı, birbirinden tatlı, gelir gidiyor diyen yengeleriyle meşhurdur Bucak. Öyle bir bucak ki Türkiye'nin dört bucağına gitsen öyle bucak yoktur. Onu anlatıyordum ben de başkanım. İşte bucak. Bitti. Hadi gidelim isterseniz.